Kokişim. Uzun zamandır çıkmazdık, çıktık. Paşamla. Selam arkadaşlar. Bugün paşamı aldım. Dedektörü aldım. Şöyle ormana girdim. Biraz gölgeli bir yerde. Dedim Koki nefes nefese kalmasın. Yine de hava çok sıcak olduğu için biraz önce derede suyunu içti. Biliyorum bir sürü yorumlar geldi. Uzun zamandır Koki yok, Koki yok diye. Evet, işte karşınızda mükemmel Koki. <laughs> Paşam benim. Şimdi şurada aşağıda bir güzel bir dere var. Planım oralara girmek ve yavaş yavaş ilerlemek, bakalım bir yerlerde bir şeylere denk gelebileceğiz mi? Hadi ne diyelim, maceraya başlayalım. Hadi Koki gideyiz. Güzel tırmaladı ha. Tanam, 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 tanam. Tanam, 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 tamam, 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 tamam. Tamam. Sinekler hepsi başımın etrafında vızır vızır dönenler. İlaçlandığım için sokulamalar herhalde. Bilmiyorum, çok sinek. Bu yaz ayların bitmesini sırf bu sinekler yüzünden istiyorum. Çok sinek. Burada sivrisineği var. Eşek sineği var. Her bir türden var. Hepsi de insana bir şekilde acı çektiriyor.
Evet, şimdi burada biraz böyle güzel bir yer var. Güzelce bir sokalım araya. Bir şey yakalayabiliriz burada gibi duruyor ama sinyal yok. Koki, hadi oğlum sen önden. Al kokuyu, gidelim. Kokuyu alman lazım hemen. Sen bari bilirsin artık. Anlatmama gerek yok sana. Al kokuyu, halledelim. Oraya doğru mu geleyim? Tamam, geleceğim. Geleceğim. Şuracıkları biraz şüpheli durayım. O ağacın altı falan açılmış. Bir bakalım, ondan sonra geleceğim. Parazit. Acayip sinekler şeyime <laughs> kulağıma girecekler anasını satayım. O kadar çok sinek. Anasını kulağımın dibinde. Vızır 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 vızır. Bu nedir ya? Sinek. Ya tek olsalar hallederiz de. Biraz önce biraz sinekler hakkında kötü konuştum ya. O yüzden herhalde. Dur bakalım Kokiçim. Dur bakalım, var mı şey. Bir ses geldi sanki buradan. Yok. Hayret bir şey. Tanam, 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 tanananam. Taşlarda bir şeyler var. Tıt tıt arada bir küçük bir sinyal geliyor. Ama her zaman söylediğim gibi tekrar aynı yerde tekrar tekrar sinyal verdikten sonra demek ki altta bir şey vardır. Bazen küçük böyle topraktaki ve taştaki mineralleri algılayıp sinyal verebiliyorlar makineler.
İsterse dünyanın en iyi makinesi olsun. Yine aynı işi görüyor. Koki. Nasıl oğlum, iyi mi? Zevkli mi orası? Ah gidi. Serinletmeye bak kendisini. Biz de girseydik ya. <laughs> Biz de girseydik. Oh, paşama çok iyi geldi mi? Paşama çok iyi geldi mi? He? Hey yavrum. Ay. Islatma beni. Islatma lan. Bak bak bak. Ay ben seni sevmeyeyim de ne yapayım? Koki ile maceraya çıkmak ayrı bir zevkli. Ama hayvanımı düşündüğüm için bu sıcaklarda almak istemiyorum. Hop. Bak. Bak görüyor musunuz abi? Şimdi bu suyu bulmasaydık ne olacaktı? Hayvanın içi yanıyor, içi. Biliyorsunuz köpeklerde terleme torbaları mı diyorlar artık. Ne diyorlarsa sonuçta köpekler terleyemiyor. Terleyemedikleri için de o yüzden o şekilde dillerini çıkartıp nefes alıyorlar. Bir şekilde kendilerini soğutmaya çalışıyorlar. Şu ağaç çok şüpheliydi. <clears throat> Burada köpek bilgisi verirken ama sinyal çıkartamadık burada. Biraz daha aşağıda devam edeceğiz. Işıkta da güzel kayalıklar var. Kokim. Önden önden gidiyorsun ama biz sinyal yakalayamadık oğlum. Hı? Söylentiye göre eşkiya buralarda top koşturmuş. Ha diyorlar işte orada eşkiya yatakları var. Falandır filandır. Sözde oraya çok yakınım. Ve saklanacak yerler de buraları gibi duruyor. Ama bir şey çıkartamadık. Çıkar belki. Kısmet. Bu işler nasip kısmet. Tanam tanam. Tanam tanam. Tanam. Koki. Hadi oğlum gel bul bir sinyal ya. Hadi. Allah Allah, cam sıkılmaya başladı ama kaç. Kaçın kaçın, yarım saattir.
Buradan yukarı doğru devam. Burada öyle bir ara buldum ki sanki bakın bu tarafa doğru dere devam ediyor. Ama şöyle bir aracık var burada. Yani çatalla şey ama burada bir ara var. Ve çok ciddi aranacak gibi bir yer. Ve çok sinek olan bir yer. Bak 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 bak. İçeri doğru gideyim. Koki var mıdır? Parazit mi yaptı? Koki var mıdır oğlum? Sineklerden mi yaptın? Dur dur kaç kaç. Parazit. Yok, bu sefer parazit değil. Tekrar bakalım. Bir de renkli bakalım. Tam şurada. Lan orası bir kapak gibi duruyor ya. Sanki bir kapak var orada. Hı? Hayret bir şey. Dur bakalım, ben şimdi malzeme alıp geliyorum. Kokicim. Kokim. Bak bak bak. Bir mahsus gömülmüş sanki. Ve zamanla su açmış gibi duruyor. Bir görelim. Taram taram. Taram taram. Taram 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 taram. Dur bakalım, şimdi bir ışık açalım. Tam olarak görelim. İçeride ne var? Ne yok. Oh anam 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 anam. Kökler ne yok. Görüyoruz mu burasını? Tam sinyalin olduğu yer şurası. Sinyalin olduğu yer burası arkadaşlar. Bakın her yerde, şurada da var. Bir şey burada sinyal almamıştım zannedersem. Emin değilim. Tekrar bakacağım ama burada eminim sinyal aldığıma. Görüyoruz mu? Şöyle bir aralık maralık bayağı bir sanki bir şey burada var.
Vay anasını. Bayağı derinleştirdim. Hoppa. Şurada sarı bir şey göreyim. Oo dostum. Dostum dostum. <laughs> Yes John, işte bu. İşte bu dostum ya. Kokiciğim. Görüyorsun mi yavrum? Boşu boşuna beklemeysin sen de burada, değil mi? Paşam. Bak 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 bak. Bak Kokiciğim bak. Bak neler oluyor burada. Dur bakalım. Dur bakalım, zarar vermeden önce bir şekilde çıkarmak lazım bunu. Kaç bakalım Koki. Kaç altımdan hadi ya. Koki kaç buradan hadi. Kaç. Kaç. Kaç hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi oğlum kaç. Kaç. Koş. Koş gez. Koki de eşek definenin kokusunu duyunca hemen kalıyor burada. Oh. Oh. Orada çok büyük bir şey var ya.
Burada çok büyük bir şey var. Gelme. Gelmiyor John, gelmeyin. Oo, bir göz var sanki ha. Ne ya? <clears throat> O ne? Dur bakalım. Dur dostum. Dur dostum, dur. Dur dostum. Vay vay vay. Vay. Vallahi bir at başına benziyor. Ay, çok ağır. Uha. Vay şu ağırlığa bak. Ne var burada? Ha, yılan mı o? Vay anasını. Sesim soluğum çıkmadı. Sesim soluğum çıkmadı. Böyle bir şey bulacağımı hiç tahmin bile etmezdim. Oy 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 oy. Bu nedir ya? Bu nedir dostum ya? Koki. Vay vay Kokicim vay. Bu nedir Kokicim ya?
Kaç bakalım, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Vay anasını arkadaş ya. Vay anasını. Çok ağır. Şimdi benden biraz çıkalım dışarı. Şuraya orada şey edelim, sonra gelir bakacağım burada. Burada bir şey var, bir muhallekat var orada ama neyse fazla sessiz ol çıkmaya oradan. Çıkalım bakalım. Anam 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 anam. Hadi bak. Ah, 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 şu battı var ya. Oo, çok fena belime. Ah belim. Kesin yara etti. Oh. Şuraya koyacağım. Dur bakacağım. Dur. Dur bakalım. Dur bakalım. Dur kaç. Nedir ya? Mahvetti beni. Kaç bakalım bayağı çünkü. Kaç bakalım. Başka bir şey var mı yok mu bir göreyim. Oo, bir şıngırtı sesi geldi Koki. Koki bir şıngırtı sesi geldi. Dostum dostum. Oh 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 oh. Görüyoruz mu görüyoruz mu? Oh. Şimdi artık boş. Şimdi artık boş. Çekil Kokicim bakalım ne var orada. Bir görelim, gösterelim. Şimdi artık buraya pointer lazım. O şuraya bak, şuraya şuraya şuraya. Hey maşallah hey. Hey maşallah hey. Vay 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 vay, ben bugün böyle ben dedim bir şey yoktur. Dur bakalım ayırdıklarımızdan pointerle şey yapacağız. Pointer alayım geleyim. Ha şöyle. Defineyi kolla yavrum. Bak nasıl yatmış hemen definenin yanına. <laughs> Kollay hazineyi. Aferin sana. Anasını sinek olduklarına her yer sinek.
İşte bu dostum. Yes John! İşte bu. İşte bu dostum. Bu beygir başı beni şaşırttı. Çok fena şaşırttı hem de. Böyle bir şey hiç beklemezdim. Şöyle Kokicim kolla. Koki ile beraber müthiş bir hazine bulduk. Ama <laughs> dünyanın en büyük hazinelerinden olabilir. Şimdiye kadar bulunmuş. Bak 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 bak. Şıngır mıngır. Dolu vallahi dolu. Biraz topraklı mopraklı şey diyeyim, sonra başka yerde tam olarak temizleyeceğim. Çünkü burada acayip çok sivrisinek var. Sözde ısıramıyorlar ama nerede ilaç dokunmadıysa mahvediyorlar. Toplayalım. Hey maşallah. Hey maşallah, hey, yavaş yavaş doluyor. Koki doluyor koki. Koki doluyor koki. <laughs> Eştikçe çıkıyor, eştikçe çıkıyor. Mantar gibi maşallah. Oh oh oh. Eştikçe çıkıyor, eştikçe çıkıyor. Çok güzel. Kırk ayakta çıktı. Hadi başka. Daha var. Daha var. Hoppa.
Bu sinek oldukları kulağımın dibinden ne istersiniz ya? Şurada. Bak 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 bak. Şuralarda var. Evet, hepsini temizlemiş. Güzel, çok güzel. İşte şıngır mıngır John, şıngır mıngır. İşte bu güzeldi. Bu çok daha güzeldi. Hey maşallah, hey şu heybete bak. Koki, sana arkadaş geldi oğlum bak. Kokicim, sana arkadaş geldi. Gördün mü oğlum? Şimdi sıra geldi buraya. Tekrar bir kontrol edelim ve gidelim. Tamam tamam. Evet, hazır. Bak bak. Sinyal minyal kalmadı. Çok güzel. Bu altta da yok. Şimdi benim göstermek istediğim şey şu. Bunu görüyoruz mu? Bu kesin buralarda bir yerdeydi. Ama düşmüş. Şu. Bu demek ki şuraya kadar, belki de daha ileri doğru. Şöyle şuralara kadar. Şuralara kadar çok büyük ihtimal toprakla kapatılmış ve bayağı içerideymiş. Ama zamanla yağmur eşmiş, oymuş, oymuş, oymuş. Ve şöyle bir güzelliği yakalamak bana nasip olmuş. Evet. Arkadaşlar fazla uzatmaya gerek yok. Bulacağımızı bulduk. Daha ne isteyelim? Dünyanın en büyük definesini bulmuş olabilirim. O at çok harika. Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın.